Takipçilerinizi satar mısınız?
Ben ailemin geleceği için, ben çocuklarımın geleceği için satarım.
Sevgilimin beni aldatmasında hiçbir sakınca yoktur.
Sevgilim. Adam. Abi aklıma elit hissi geldi ya.
Elif.
Abi yapma gözünü seveyim.
Daha dün, dün mü ondan önceki mi?
Ben bu kadar geniş konuşamam, bu çıkarsa var bana.
Ben bu kadar rahat değilim. Yok abi.
Sevgilinle yatıyorsun ama başka birisi birlikte oluyor. Okey mi? Kabul mü?
Okey gibi.
Para için en yakın dostunun bütün açıklarını sosyal medyada satar mısın?
Sosyal Pas butonu yok mu abi? <laughs>
Yok. Bırakacaksın bütün platformları, takipçileri de salacaksın.
Sanırım lan.
Yani takipçileri.
Ya sen, sen. O kişi geri dönsün, ben sizle bile görüşmem diyen insansın. Tabii satarsın lan.
Oğlum gerçekleri söylüyor lan bu. <laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Ben hoş bulmadım abi.
Nasılsınız? Neden?
Çok şu an işkillendim nedense.
İşkillendi şu an çünkü hiçbir şekilde ne yapacağımızdan haberleri yok. İkinci bölümü çekiyoruz.
Evet.
Münazara başlasın. Münazara nedir biliyorsunuz. Bu arada ee, karşılıklı konuşma, tartışma.
Evet. Karşılıklı konuşma değil mi abi? İlkokulda öğrenmiştim.
Ensar ve Mehmet kardeşimiz V S atıyorlar. Kapışacaklar birazdan.
Aa ben Ensar'a mı açacağım mesleği? Oo bak bunu bir yeni öğrendim ben şimdi.
Evet, ikiniz V S atacaksınız.
Daha güçlü bir rakip yok mu abi ya?
Evet.
Şaka yapıyorum.
Bilmiyorum artık.
Abi şu an boşuna çekiyoruz çünkü ben kazanacağım. Gerek yok.
Öyle mi diyorsun? Konseptimizi anlatalım. Bilmeyen izleyicilerimiz de var. Burada iki tane kart var. Evet ve hayır. Size sorduğum soruların ilk önce gerçek cevaplarını alacağım. Sonrasında bu kağıtları ortaya koyacağım. Birinde evet, birinde hayır yazıyor. Biriniz evet'i savunacak, hiçbir kaideyi bozmaksızın.
Anladım abi.
İkincisi de hayırı savunacak. Ama buradaki kararlarınız kesinlikle öz kararlarınız değil. Yani burada takipçiler yanlış algı yaparlar vesaire bilmem ne. Bunu ben YouTube videosunda da söylüyorum.
Abi TikTok Türkiye'nin en büyük iki alıcısı burada.
Gönlünüz rahat olsun. <laughs>
Bir tanesi Jo- Jole Mehmet, bir tanesi de Pot Kıran amca Ensar.
Aynen.
<laughs>
Zor mu geleyim, kolay mı geleyim?
Zor abi.
Zordan.
Bence kolay olmamalı ya.
Bunlar hep zoru seviyorlar ya.
TikTokçular zoru seviyor.
Abi basit bir, bizim işimiz değil.
Para için en yakın dostunun bütün açıklarını sosyal medyada satar mısın?
Satmam.
Satmam.
Satmazsın. Bu çok para veriyorlar.
Şerefsizim satmam.
Miktar önemli değil, satmam.
Yok abi satmam.
O zaman birazdan dönüşeceksiniz.
Ben bu...
Rastgele veriyorum. Kağıtları bilmiyorum. Satarsın yani.
Bak arkadaşlar gerçekler çıktı görün işte. <laughs> Satmam. Şöyle göstereyim mi abi?
Kart bile bana
Ben de hayır yazıyor, bilginiz olsun. Satmam. Ama sen satarsın.
Ben de ben de evet yazıyor.
Neden satarsın?
Konsepte göre devam ediyorum.
Neden satarım? Çünkü sosyal medyadaki bütün herkes iki yüzlü.
Oha, gerçekten söylemeye başladım. <laughs> Dökül.
Dökül. İçin kurtlarını döküyor şu an.
Ya bundan iki yıl önce, üç yıl önce sosyal medyaya başlayan herkes en yakın insanlarını satmış bulunmakta. Ben satmadım ama herkes satmış bulunmakta.
Ben de sat... Ben sat...
Abi o kadar.
Yalan söylüyor abi. Şerefsizin var ya. Satmadık oğlum. Kim kimi sattı?
Tamam, bizi sattılar.
Kim? Evet tabi o konu farklı canım da.
Bizi sattılar. Abi bizi satan insanı ben niye satmayayım?
Ben satmadım abi.
Zamanında beni satmış. Ben niye satmayayım? Para da veriyorlar. Satarım.
Seni satan insanı değil ama en yakın dostunu.
En yakın dostunu satıyorsun.
En yakın dostumu.
Vay be.
Şu an dostun yani.
İlla ki ileride hata yap- yapabilir yani. Öyle iyi.
Ya ileride değil, şu an satıyorsun.
Tamam, şu an zaten hatayı ben yapıyorum demek ki.
Hiç hiçbir suçu günahı yok. Durup dururken satıyorsun öyle.
Para için.
Demek ki şerefsizmişim. Sosyal medyanın tam içinde olmam gerekiyormuş. Olmuşum. Öyle bir karaktersiz insan yapmış beni ki satmışım. Satarım.
Seni. Duyuyorsunuz değil mi? Neler söylüyor. Ben satmam abi. Ben satmam çünkü o parayı ben dostuma kazanabileceğimi bildiğim için satmam. Dostuma kazanırım, onunla mutlu olurum.
Ya bence de.
Tamam.
Sen sat kardeşim.
Ben satarım.
Tek başına mutlu ol sen.
Ben satarım.
Yalnızlığında boğul.
Ben satarım.
Yalnızlığında boğul.
Çünkü paranın ucunu gören herkes dostunu satar.
Öl.
Satmıştır. Zamanında nasıl bizi sattılarsa, beni sattılarsa şu saatten sonra, şu videodan sonra <laughs> ben satıyorum yani. Evet çıktı, satıyorum.
Sevgilin var mı?
Sevgilin mi? Yok abi.
Senin?
Yok.
İleride bir sevgiliniz oldu. Çok seviyorsunuz.
Yok abi.
Aşırı yani uğruna ölürsünüz. O derece seviyorsunuz yani. Ve bu kadınla evlenmeyi düşünüyorsunuz.
Benim oldu zaten abi. Benim oldu abi.
Oldusu değil. Şu andan bahsediyorum. Yani şu an ol, olacak.
Şu an.
Yani olacak. <laughs> Olacak. Tamam mı? Ve bu kadın sizin için her şeyi yapar.
Tamam abi.
O derece seviyorsun. Sen de onu seviyorsun. Tapıyorsun yani birbirine. Kadın dedi ki yani ben dedi artık dedi senin dedi sosyal medyayla ilgilenmiyorum.
Evet, tamam severim abi.
Takipçiymiş, makipçiymiş falan filan. Bırakacaksın bütün platformları. Takipçileri de salacaksın.
Pas butonu yok mu abi?
Yok.
<laughs> Abi şimdi şöyle söyleyeyim.
Takipçileri çıkaracaksın hayatından.
Ee,
Gerekirse hani yürüyün gidin lan.
peki abi bu
Satacaksın yani.
Satacaksın.
tanıştığımız ya bu tanıştığımız kadın, evleneceğimiz kadın sosyal medyadan mı oluyor abi?
Sevgilin için takipçilerini satarmışsın.
Ya nereden olursa olsun ya.
Yani onu da uyduralım ki abi, ona göre cevap verelim.
Hayır, nereden olursa olsun. Ne yapacaksın? Nereden
Hayatıma bir kadın aldım. Onunla güzel bir hayat sürüyorum.
sürüyorsun? Evleneceksin, mutlusun, huzurlusun.
Evlenmeme yakın bir zamanda bana diyor ki sosyal medyada bağlantını keseceksin.
Evet. Evlenmene yakın bir zamanda değil. Seninle tanışıyor. Bir ay sonra diyor ki sosyal medyayı bırak.
Bırakmam.
Benle birlikte. Bırakmazsın.
Ben de bırakmam.
Ama abi şundan eminim yani.
Şöyle bir şey.
O kadın ee, tam yanımda beni mutlu ediyor eyvallah ama hani beni sosyal medyadan seven insanlar beni bir abisi, bir kardeşi, kimisi bak şey diyor abi kardeş, hani öyle bir ilişkim olduğu için abi onların beni karşılıksız sevmesi, hani o, o sevgiyi bırakamam abi ya.
Hı. Bırakamazsın.
Ve onlara layık olmak için her şey yaparım yani.
Sen?
Şöyle abi, zaten belli bir yere kadar onlar bize kardeşlik, abilik, ablalık yapıyorlar. Yeri geliyorlar cidden bazıları annelik bile yapıyor. Ee, hayatıma aldığım insan benim hayatıma saygı göstermesi gerekiyor. Eğer bana saygı göstermiyorsa da hayatımda olmasına gerek yok.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
İkimiz aynı mıyız şimdi?
Aynı düşüncedesiniz şu anlık.
İkimiz aynı düşüncedeyiz.
Şu an değişiyor düşünceleriniz.
Yes! Haklıyım.
Az önce bir şeyler söylüyordun. Yanlış mı duydum?
Evet, bırakırım oğlum.
Yanlış mı duydum ben? Az önce bir şeyler söyledim.
Doğru duydun abi.
O seni buraya getiren o takipçilerini bir kız uğruna satarsın yani, öyle mi?
Bir kız uğruna satar mıyım? Sat.
Satıyorsun yani.
Satar mısın?
Sat,
Evet.
Ha, evet şimdi e, bunun gereği satarım.
satıyorsun evet. Evet. Ya onun geriye nereye? Tamam kes buraları.
Satarım lan.
Yani takipçilerin.
Ya sen, sen o kişi geri dönsün ben sizle bile görüşmem diyen insansın. Tabi satarsın lan.
Oğlum gerçekleri söylüyor lan bu. <laughs> Şaka şaka gülün diye.
<laughs> Gidin diyor.
Satarım. Neden? Çünkü onunla evlenip bir hayat kurabilirim.
Ee, takipçilerinle birlikte güzel bir hayat. Daha fenomen.
Takipçilerim de benim mutlu olmamı ister.
Mutlu olmanı istemiyor.
Ya.
Ya istiyorlar ama senin karın istemiyor takipçileri. Diyor ya sal diyor şu saatteki takipçileri ya.
Nasıl? Evet diyorum çünkü bu soruyu sana soralım mı abi? Sen şu an evlenme aşamasındasın ya.
Ha, hayır ben, ben evli, evlilik mevlilik demedim ki, ben sevgilin için satarmısın dedim.
<laughs> Daha mantıklı olmaz mı? Bence... Abi.
Yani ne derece sevdiğini gösterdim sadece. Bunu ima ettim.
Evet dedim ben de abi.
Evet sen satıyorsun yani.
Evet.
Takipçilerini.
Evet.
Ne düşünüyorsun bu konuda Ensar?
Evet. Evet.
Ensar kemirmeye başladı sinirden.
Şimdi şöyle.
Çok sinirlendi.
Ben şu zamana kadar kimseyi yarı yolda bırakmadığım için takipçilerimi, kardeşlerimi, abilerimi, ablalarımı da yarı yolda bırakmam. Bazı şerefsizler gibi hiç değil. Ben ne arkadaşlarımı, ne takipçilerimi, ne ailemi hiçbir şey yarı yolda bırakmam.
Bir kız diyorsun tamam mı? Ya bırak kardeşim ya. Bırak kardeşim ya.
Şu an şunu söylemeni istiyorum.
Bırak kardeşim.
Ben kız arkadaşım için takipçilerimi satarım.
Sevdiğim kadın için takipçilerimi bırakırım.
Böyle bir karaktersiz adam işte.
Kendimiz...
Abi bir saniye biraz geri çekil.
Kendi, kendi, kendi yüzüme tükürebilir miyim? Bir dakika.
Korna var lan.
Kendi yüzüme tükürmek istiyorum.
Evet. Geçiyoruz. Sevgilimin beni aldatmasında hiçbir sakınca yoktur.
Sevgilim. Allah. Abi aklıma elit dizisi geldi ya.
Elif.
Abi yapma gözünü seveyim.
Daha dün, dün mü ondan önceki mi?
Ben bu kadar geniş konuşamam, bu çıkarsa var ya bana.
Ben bu kadar rahat değilim. Çünkü
Ananı
Değilsin.
Elif, çünkü dizide gördük.
avradını.
Bu ne dedik, sövdük.
Abi dizi... Sen izledin mi abi Elit'i?
Yok izlemedim de birazdan siz de izleyeceksiniz.
Anne dedi ki kim kime dondurma dedi ki abi harbi böyle ya.
İşte kim kime kim bulma. Yani sevgilin seni aldatıyor.
TikTok gibi dizi, yemin ederim bak. TikTok'un yabancı versiyonu var o dizi. <laughs> İzleyin.
Sevgilin seni aldatıyor ve sevgilinle birliktesin hala ve aldatmasını görüyorsun.
Sevgilim.
Yani seni aldattığını çatır çutur görüyorsun yani.
Çatır tuşları aldatıyor beni.
Bu senin için normal mi?
Değil abi. Am
Senin için? Biriniz için normal olacak.
Abi gördü. Vallahi billahi gördü abi.
Tamam ben değiştiriyorum.
Gör, gördü abi.
Değiştiriyorum. Değiştiriyorum.
Abi bir dakika, bak kendi elinle ver. Az önceki.
Tamam hiç bakmıyorum o zaman ben. Rastgele bak. Şu an hiç görmedim de.
Yes.
Ben oynamıyorum bu oyunu ya.
<laughs> Ne oluyor şu an?
Ben gavat mıyım abi? Bu nasıl yaptın?
<laughs>
Abi.
Nasıl bir rahatlıktır oğlum bu?
Biz Türk'üz. Bir dakika. Biz
Kardeşim bir önceki bölümdekileri görseydiniz.
Biz Türk'üz. Biz kendi namusumuzu, kendi kadınımızı başkasıyla paylaşmayız.
Siyaset mi yapıyorsun sen burada?
Yan gözle bile baktırmayız.
Ha, aynen öyle. Aynen. Sen nasıl bir...
Nasıl bir şerefsizsin lan sen?
Biz İtalya'da
Senin ben İzzetül ikramını s-
Biz İtalya'da böyle şeyler normal, tamam mı?
Hayır, sen e, ger- gerçekten böyle bir şey yapıyor musun?
Biz abi böyle paslaşıyoruz falan.
Yap yapabiliyor musun? Yani sevgilinin başka birisinin dönmesi böyle.
<laughs> Abi bak. Abi düşünsene bunu oyun sonu karım izliyor. Ne diyeceğim ben ona?
Ya işte ama anlatıyorsun işte şu anda gayet çatır çutur diyorsun ki benim sevgilimi dönebilirsiniz diyorsun. Demiyor musun? Diyorsun.
Benim moralim bozuldu.
Diyormuşum abi öyle.
Ben bunları duymak istemiyorum abi.
Çok kötü bir durum lan.
Benim yok hayır. Benim aldığım terbiye bunu kaldırmıyor yani.
Ben de çekemeyeceğim daha fazla abi.
Ayıp yani ya.
Ben de çekemeyeceğim abi.
Ayıp. Ne kadar nasıl bir ahlaksızsınız siz ya.
Oğlum sen niye çekemiyorsun? Kameraman orada.
Ülkeyi ne hale getirdiniz? Ayıp değil mi oğlum?
Aldatılmıyor mu? Ya biraz savun.
Edep.
Ayıp değil mi?
Edep yahu.
Edep biraz savun.
Savunayım mı abi?
O değil yapmış gibi nasıl bak nasıl şeye girdi.
Ee, şimdi şu an kafamı kuruyorum bir saniye abi. Bu bir genişlik değil abi. Yani, e, yani şöyle mesela bu İslam ülkelerinde normal değil. Ama dıştaki ülkelere bakınca dıştaki ülkelerde normal.
Amerika'da dönüyorlar mı mesela karısını insanlar?
Evet, dizi izlemedim mi? Elit'i izledin mi? Elit'i.
Dizilerde oluyor.
Oğlum iz- izledim de dizide yani o, anladın mı?
Abi diziler gerçeği yansıtıyor her zaman.
Gerçek hayatta sen...
Diziler her zaman gerçeği yansıtıyor.
Tamam ya bu senin için normal bir şey yani değil mi?
Yani galiba öyle abi. <laughs>
Galiba öyle değil. Bu senin için normal bir şey mi? Yani sen şunu söyler misin kameraya bakarak tüm dürüstlüğünle?
Abi onu söyleyemem.
Benim sevgilime herkes dönebilir. İşte e, dönmez sana
Yok abi onu söyleyemem.
Hayır, benim sevgilim benleyken başka biriyle birlikte olabilir diyeceksin.
söyleyeyim. Yani.
Abi böyle şey ya.
Niye pes mi ediyorsun?
Pes etmiyorum ama insana cin...
Sizin ben dünyanızı kendi eşim başkasıyla mı paylaşacağım? Siktir puşt.
Kardeşim dünya kaçıncı yüzyıldayız abi? yirmi bir miydi?
Yok, otuz ikinci yüzyıldayız.
yirmi tamam mı? Yüzyıldayız. Ve artık dünya her şey normalleşmeye başladı, tamam mı? Yeni teknolojiler falan geliyor.
Çok güzel bir örnek vereceğim. Sen kendi eşini bana mı getireceksin?
Senin amına koyayım.
<laughs>
Çok doğal, normal bir şey diyorsun, kafayı yiyeceğim.
Çok normal sordu ama harbiden.
Ayıp değil mi ya? Biraz savunun.
Ya
Mesela en şöyle düşün, tamam kanka. Sevgilin senden ayrıldı bana geldi. Tamam mı? Sen onu mutlu edemediğin için geldi bana. Ben de mutlu. Ama sen uyumak istiyor ama ben de mutlu. Anladın mı?
ya senle takılmak istiyor.
Sen sevgilinin mutlu olmasını istemez misin?
Böyle mutlu koyayım.
İstersin değil mi?
Ama şimdi sen bunu neden Ensar üstünden veriyorsun ki, sen düşün. Seni, senin yanında uyumak istiyor ama
Senin sevgilin, bir dakika.
Yakın arkadaşımın üstünden
Senin sevgilin,
senle mutlu değil.
veriyorum şu an. Yakın arkadaşımın üstünden.
senin sevgilin, bak senin sevgilin seninle uyumayı seviyor.
Kardeşim ben ben sana dedim ki tamam.
Ama ben ben onu memnun edebiliyorum.
Benim, benim dediğimi bana söyle ya.
Ben onu memnun edebiliyorum mesela.
Benim dediğimi bana söyle kardeşim.
Mesela ben onu memnun
Ama adam
Kardeşim.
edebiliyorum.
sana soruyor doğru. Buna okey mi diyor.
Sen buna okey misin?
Sen buna
Senin sevgilin
Okey olup olmadığını şu ek kameraya bir söyle.
okey misin? Okey olup olmadığını söylesene.
Tamam bak okeymişim. Tamam mı?
Okey.
Okey. Hayır. Okey misin sen buna? Sen buna okey misin?
Okey gibi.
Yani sen e, sevgilinle yatıyorsun ama başka birisi birlikte oluyor.
Gibisi yok abi.
Okey mi? Kabul mü?
Tamam abi yani böyle kendi aramızda paylaşımlar olabilir bazen.
Şimdi bu soru gerçekten sizi, son soru bu.
Kaçıncı soru bu?
Sizi gerçekten parçalayacak bir soru. Şu an soracağım soru alma.
Bekle.
Hayır hayır, soru yok.
Şu an soracağım soru sizin ee, yaşamınızı etkileyebilir. Bu soru için hazır mısınız? Sizin önünüze milyonlar, milyarlar böyle bir para koyuyorlar. Ama bunun için sizden karşılık olarak bir şey istiyor. Takipçilerinizi satar mısınız? Ver kağıtları. Koy masaya.
Bakma.
Şike yapmadın değil mi?
Kamerada her şey kayıtlı artık. Biri bana dur diyebilir mi?
Dur.
Dur.
Kahpe! Satarsın sen. Sen var ya kalbin yok ulan senin kalbin yok. Sen var ya paranın köpeği olmuşsun oğlum. Takipçini satarsın oğlum para için. Sen kahpe bir insansın oğlum.
Sadece para mı senin için takipçiler?
Sıfatı... Bunu biplemezseniz sevinirim. Para mı lan cidden? Oğlum hiç düşünmedin mi lan o ufak ufak kızlar sana abi abi dediler.
Yayını sadece para için açıyormuş galiba.
Sen yayını para için açıyorsun değil mi? Ha? Reklamlar falan.
Neyse tamam.
TikTok'u bırakıyorum ayağa yapıp TikTok'u dönüp reklam atmalar falan.
Vay, doğruları konuşuyorsun.
Helal olsun. Helal. Saat. Ver.
Ben ailemin geleceği için, ben çocuklarımın geleceği için satarım.
Asik.
Benim için, benim için.
Ya satarım yani, takipçiler senin için para mı?
Evet.
Ayşe, Fatma, Nuriye.
Takipçilerimi satarım.
Hiçbir şey demiyorum sana.
Bak ben de münazaraya gireceğim, ben bir şey söyleyeceğim. Sen bu takip ne kadar zamandır sosyal medyada bu?
Bir de iki senedir sosyal medyada abi.
İki senedir.
Ne kadar takipçim var?
İki senedir.
üç yüz bin.
İki senedir.
Hepsi yüzüne tükürüyor şu an biliyorsun değil mi?
Ha, hepsi yüzüne tükürüyor ve iki senedir emek gösteriyorsun.
Bir tanesi benim işte.
Kardeşim, ailem, family club falan diyorsun.
Ailem ailem.
Yalan mıydı lan onların hepsi?
Lan siktir git.
Ha? Para için. Ha?
Şu an kendimi kötü hissettim.
Para için lan, para.
Lan bırak sattın oğlum lan para lan.
Para.
Oğlum bu bulunur lan.
Bağış atmasalar.
Bak bu bulunur ama bulunmaz birader. Koy.
Ben kameramanlıktan sıkıldım abi. Ensar satsın da takipçilerini alayım. Versene şu parayı.
Dur dur bende de vardı.
beş lira eder mi? Takipçileri.
Ha? Bekle bekle. Dur abi ben verir misin bana bir şey yapacağım abi.
Ensar'ın takipçileri, benim kanalıma abone olursanız daha mutlu olursunuz bence.
Bak ben bak izleyin bak bu, bunu sizin için yapıyorum bak sizin için. Sen busun.
Dur.
Sen busun. Ah. Abi şimdi dur para falan diyor ben maske takayım da malum paranın köpeği var yanımızda.
Ohoho!
Benim maskem nerede?
Al. Seversin sen bunları. Al.
Arkaya düştü abi, düştü. Ben almadım.
Atatürk'e Atatürk'e saygım var verir misin onu bana?
Aa, Atatürk'e saygımız var, evet. Dur, o para arkaya düştü bak. Ver.
Al oğlum onu.
Aa bak nasıl nasıl cebine koyuyor bak zoomla.
Ben hiçbir şey demiyorum. At bak at bak. Hak et lan buradan. Hak et oğlum bak. Köpeğin olmuşsun o paranı sen. Bir saniye abi kanka al maske diyeceğim de sende çok var maske.
Neye çalışıyor?
Yüzünde baksana be. Paranın köpeği olmuşsun kardeşim sen. Ben sana hiçbir şey demiyorum.
Bir de duygusallık yapıyor takipçilerim şey yapmaz mı?
Bir de duygusallık yapıyor böyle algı malgı oğlum bırakın lan bu hayatları.
Parayı verdik ya sustu abi.
Ha, doğru doğru. Konuş.
Evet, dediğim gibi.
on T L gözüne koyalım mı?
Lan ne diyeceksin? Sattığını mı anlatacağım burada bize?
Yo.
Gel gel. Gel.
Verme verme verme.
Şimdi şöyle
Gel gel gel.
üç beş kalsın takipsiz oğlum.
arkadaşlar, ben ee, para, size parayı sattıktan sonra böyle sosyal medya fenomenlerine, paranın köpeği olan insanlara peşimde köpek yapacağım paramla.
Hadi abi.
O yüzden bunu çok iyi bildiğiniz için, kişileri de çok iyi bildiğiniz için paradan yine sıkıntım yok. Sosyal medyayı bırakacağım.
Hayır, bu bizden aldığı parayı bıraktı, bir de kendi takipçilerini dolandırmaya başladı abi.
<laughs> Senin kişiliğin
Böyle
Çekiliş falan.
değil.
insanları, böyle insanları, böyle insanları
Çekiliş falan yapacak bir de.
Bana bir beş lira atın, ben durumu toplayıp size geri vereceğim hayır.
Bırak bırak. Para para.
peşimde köpek yapacağım.
Para hadi al hadi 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 bırak.
Böyle böyle insanları hani reklam için üç beş dolanan, yetmeyip yayınlarda yalvaran insanlar var ya.
Bırak. Oo.
Tamam.
Onları peşimde köpek yapacağım.
Konuyu kapatacağız şimdi. Biz anladık senin parayı sevdiğini.
Şşş tamam.
Son olarak delikanlı gibi, tamam mı? Delikanlı gibi son kelimeni söyleyeceksin. Biz hiç müdahale etmeyeceğiz. Ve bu konu burada kapanacak.
Ben sana müdahale etmeden benim beş T L'ni tutarsın. Abi ben cüzdanım yok, bir dakika. Cüzdanım nerede benim?
Hassiktir. Harbi mi diyorsun?
Hassiktir kaç abi sikerim bir de.
Oğlum telefonu koydu lan. on bir Pro Max on beş bin lira takipçilerin kadar etmez.
Uf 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 uf.
Hassiktir be. Düşmanıma söylenmez bile.
Yalnız benim takipçilerim daha değerli.
Ya bırak, sattım parayı oğlum, ne çabuk unuttun sattın.
Ulan benden beş aldın. Furkan abiden beş aldın.
Benden bir T L aldın kendine.
on bir.
Yok, vermedi, vermedi.
altı liraya sattın takipçilerini ha.
Neyse tamam artık yapacak bir şey yok.
Neyse abi videoyu bence bitirelim, ben şöyle döveceğim bakın.
Evet. Video
Evet, güzel bir konferans videosuydu.
Lan sen konuşma lan. Sen bir T L.
konferans mı?
Konferans ne lan? Aa!
Oo yalandan artık deli sürçüyor be.
Konferans videosu ne? Neydi bu şeyin adı?
Kardeşim bırak bu hayatları be.
Güzel bir münazaranın sonuna geldik.
Evet, güzel bir münazaranın sonuna geldik.
Ee, Ensar kardeşimin gerçek yüzünü öğrendik. Bu arada şunu da söylemeden edemeyeceğim. Buradaki e, görünen her şey hayal ürünüydü. Gerçek düşünceleri değildi. Şimdi yarın bir gün orada paylaşırsınız gerçekten böyleymiş falan filan diye. Kesinlikle kendi düşünceleri değil. Oyun konsepti bu.
Bir şey söyleyebilirim abi.
Birçok kişi de bu oyuna katılıyor.
Aptal maptal böyle gidip editleri falan da koymazsanız sevinirim.
Yeah.
Çünkü başka bulacak bir şeyiniz yok. Bari bunu koymayın.
Ee, beğendiğiniz dakikaları etiketlemeyi de unutmayın.
Hepinizi öpüyorum. Kanala abone olmayı,
Videoları beğenmeyi.
Benim kanala şuradan abone olsanız sevinirim.
videoları beğenmeyi. Benim kanal altta kanal
Ee, onların kanalı e, şey, bunun kanalı yok da.
Var.
Nasıl var? Takipçilerini sattın ya oğlum sen.
Ooo. Ensar al kardeşim bir T L.
Ee, Gavatların kanalına abone olmuyoruz. <laughs> Kanallara abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Bay bay. Bu arada beş yüz bin olmamız çok az kaldı.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Olun artık hadi. Hadi.
Bence bu videoyu beğenmelisiniz.